Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an çok merak ettiğimiz yere gidiyoruz. Aslında biz de orayı merak ediyoruz. Sizin gibi. Muğla'ya yola çıktık şu an. Kıbledere'ye gidiyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta Lübbey Köyü'ne gittik. İzmir'in Ödemiş ilçesine Lübbey Köyü'ne gittik. Gizem dolu video çektik size. Bu hafta da Muğla'nın Yatağan ilçesine geldik. Şu an Yatağan ilçesinin Yayla Köyü'ndeyiz. Burada filmlere de konu olan Kıbledere Köyü'nü duydunuz belki, bilmiyorum. Kıbledere Köyü'ne doğru yol aldık. Şu an o köye doğru gidiyoruz. Ama şu an Yayla Köyü'nün yerlileriyle biz görüştük. Kıbledere hiç kesinlikle tabelasında falan Kıbledere diye bir şey yazmıyormuş. Onların köy değiştirilmiş daha önceden, artık onların deyimiyle Kapıbağı Köyü varmış burada.
Köy değiştirilmiş yani. Evet.
O Kapıbağı Köyü'nün yan yolundan gölet varmış. O göletin orada terk edilmiş köyü Kıbledere Köyü diye gösterilmiş. Şimdi Yayla Köyü'nün yerlisiyle görüştük biz burada. Burada yaklaşık 3 saat 4 saattir buradayız. Hava aydınlıkken geldik. Şu an gece oldu. Gece tabii ki daha farklı gizemlerin olduğunu düşünüyoruz burada. O göletin yanında bir ziyaret varmış. Ve göletin yanında mezarlık varmış. Mezarlıkta çok farklı olaylarla karşılaşan insanlarla da burada konuştuk, görüştük.
Ya bir türbe varmış orada.
Yani o
Tuhaf sesler geliyormuş geceleri.
öyle bir şey ki onlar bizim oraya gitmemizi söylediler. Ama tabii ki biz sizler için, takipçilerimiz için biz o köye gideceğiz. Şu an o köye doğru yol alacağız. Ya o köyde tekrar sizin için bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Yayla Köyü'nden bahsettiğimiz gibi oradan çıktık. Şu an Kıbledere'ye doğru gidiyoruz. Kıbledere'ye giden yolda bize orada çalışan arkadaşlar, görevli arkadaşlar vardı girişte. Yol çalışması yapıyorlardı. Bize kesinlikle şu Eskihisar tabelasını geçtikten sonra Kıbledere'ye yol geçecek dedi. O yoldan geçtiğiniz zaman mezarlık vardı. O mezarlıkta bir türbe varmış. Kesinlikle orada durup beklemeyin dediler. Yani bir şekilde ayrıntı vermiyorlar. Ama orada durup beklemeyin dediler. Şimdi biz o tarafa doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 9 kilometre bir yolumuz var. Bakalım sonucunda ne olacak. Abi şu an köyün içindeyiz. Köyde yaşam belirtisi yok.
Evet, bu gördüğünüz taş evler eski evler mesela.
Bak eski evler, bak.
Bak mesela şu an şu evin uzunları yakıp gösteriyorum. Ne kadar eski bir ev olduğunu siz görün.
Abi bu evde ya burada insanlar yaşıyor şu an.
Yani evin çatısı yolla aynı hizada.
Ama bize kimse yok dendi bu köyde.
Yani mesela
Yaşıyor mu insanlar bakın.
şu merdiveni görüyorsunuz. Acaba
Ama bakar mısın yani şurada insanlar yaşıyor yani.
yani inanın biz de şu an arabadan inmeye bile korkuyoruz yani.
Hani bize bu köy boş dendi. Şu an Kıbledere'nin içindeyiz arkadaşlar. Burası Kıbledere'nin içi. Bakar mısınız? Burada yani sözde burada yaşam yok yani.
Evet.
Ama belirti var. Kenan burada hiçbir şekilde durmak yok. Tamam mı? Sakın durmuyorsun burada.
Desek de duramayız abi.
Evet, sakın burada durmuyorsun. Yavaş, dikkatli bir şekilde. Burada yol kenarında anlamsızca mezarlar var. Bir şekilde ben anlam veremedim bunlara. Bak farkında mısın nereye çıkıyoruz? Şu an çıkış yolunu bulamadık ya. Emin olun çıkış yolunu bulamadık yani.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu an dağa gidiyoruz.
Gerçekten de
Şu an nereye gittiğimizi de bilmiyoruz.
bence.
Yolumuzu.
Şuradan bir dönüş alabilirsin bak. Gel abi şurası geniş. Sağ taraf uçurum, dikkat et. Orası daha mı geniş acaba?
Yani burası büyük aslında. Abi bir dakika.
Canım sen böyle gidersin abi. Bir yerden dönmen lazım ama.
Göle doğru gidiyor işte. Bu yol doğru göle doğru gidiyor.
Bu yol göle mi gidiyor?
Evet, baksana abi dümdüz devam ediyor.
Evet.
Bağlamayız yani.
Ha dedi ya yol çok bozuk diye. Acaba burası mı dedi?
Evet. Evet.
Baksana harita gölü gösteriyor direkt.
Arabanın altını altını vurursunuz dedi. Herhalde o yol bu yol.
Az önceki yerde dönebilirdin aslında.
Burada da dönüş yapabilir ya.
Abi nasıl böyle çok sıkıntı yere gidiyoruz abi.
Evet.
Sen yavaş yavaş git.
Şu kenarları çukur yapmışlar.
Evet arkadaşlar. Burası gerçekten çok tenha bir yer.
Abi resmen dağın başına geldik yani. Köyün yolu çok kötü. Yani yağmurdan dolayı çok kötü olmuş köyün yolu.
Evet arkadaşlar, şu an Kıbledere'den geri dönüyoruz. Şu an bir orman yoluna girdik. Orman yolundayız. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Hiçbir şekilde göz gözü görmüyor.
Ve burada yaşam yok abi.
Yaşam yok. Kesinlikle yaşam yok.
Az önce Kıbledere köyüne gittik. Türbeyi de gördük.
Evet.
Yani
Şimdi yani bizim size gösterebileceğimiz bu kadar. Emin olun burayı keşfetmek için gelmenizi tavsiye ederiz. Evet. Çok gizem dolu bir yer.
ama gerçekten gündüz gelin yani.
Evet. Gündüz gelmeniz.
Gece gelinecek bir yer değil yani.
Gece gelinecek bir yer değil.
Şimdi karşıyı göster. Şu karşıyı.
Yani şehirden bayağı uzağız yani.
Al karşıyı. Şimdi yerleşimler orada. Terk edilen alan burası. Şu an şu bölgede yani biz çıplak gözle bile önümüzdeki ağacı bile ayırt edemiyoruz. Yani o şekilde ürpertici bir yer burası. Yani şu an biz burada ışık gibi bir şeyler de sanki bir
Abi orada bir ışık mı var?
Yok, bence yaklaşmayın.
flaşı.
Boş ver. Yok, hayır, yaklaşmayın. Gerek yok. Yaklaşmayın o tarafa. Evet arkadaşlar, şu an Kıbledere köyünden çıktık. Dönüyoruz. Ve emin olun o kadar köy gezdik. Ama hiçbirisi üstüne basa basa söylüyorum, burası kadar ürpertici ve gerçekten korkutucu değil. Yani burada gerçekten çok etkilendik. Çok korktuk buradan. Biz bu şekilde aklını seven gerçekten ya da beyninden şüphesi olmayan buraya gelmez yani. Buraya gece gelmez. Buraya gelecekseniz gündüz geleceksiniz.
Abi bir de yarım saattir böyle yollardan geçiyoruz. Yani gerçekten yani.
Zaten yukarı bak o Yayla köyünden bize tarif ettikleri yer burası. Yukarı çıkıyoruz ya. Kapıbağı köyünden yukarı çıkıyoruz. Dağ yoluna bak, yolları görüyor musun? Yollar bak hep bu şekilde. Buradan yukarı çıkıyoruz. Nereden baksan bir 5 kilometre yukarıda göletin yanında terk edilmiş bir köy. Kıbledere'nin zaten asıl hikayenin geçtiği köy orası.
Dağların içinden geçiyoruz.
Dağların içinden geçiyoruz.
Ben bu olaylarda dedim, her zaman dedim geri plandayım.
Etkilendim.
Diyar'la ben aynı şeyi söyledik sana. Dedi ki biz dedik ne gitmeyiz dedik.
Hayır, şimdi ben Keşke ben duymayasın.
Ben orada da sana söyledim. Ben zaten şey olmasın diye her şey artık o şeye gelmişti. Ama bu tarz olaylara ben hayatta girmem.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben şeyde daha çok etkilendim.
İnsan olan bak korkmadım diyen herkes yalan söyler. Benim içimde az bir şey korku vardır.
Ben şeyde daha çok
Her insan içinde vardır.
Susmuyor ha.
Lübbe'de daha çok etkilendim ben.
Abi Lübbey fenaydı ya.
Yemin ederim sana bak Kenan.
Vallahi bir dahaki gidişimizi oraya gitmemiz lazım.
Kenan yemin ediyorum sana bak.
Yemin ederim. Ama bu saatlerde gitmemiz lazım.
Lübbey'de Ödemiş'te daha çok etkilendim.
Bak abi bir de şöyle bir şey oldu. Burada senin tam korkmamanın sebebi arabalar, insanlar, yerleşim falan.
Yerleşim var. Evet.
Ama sen onların hiçbirinin olmadığını düşünsene. Biz o dağda olduğunu.
Mümkün değil.
Yemin ediyorum var ya çok korkarım.
Mümkün değil. Kesinlikle tüylerimiz diken diken direkt.
Ha, şimdi ben böyle korkmadım diyorum ama insan olan herkes korkar.
Korku değil, tedirginlik.
Canı olan panik oluyor oldu
Yani tedirginlik. Ha, aynen.
Kenan abi Allah için Kenan yapıyor. Vallahi başka bir şey konuşalım ya. Ne ki ya?
Video birazdan bayılacak.
Ne?
Bak abi bunlar insanın her türlü başına gelecek şeyler.
Aklıma takılıyor ya. Kenan senin bir dilin açıldı birader. Bak sen etkilendin sanki.
Abi korktum. Bak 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 bak.
Evet.
Bak bak o bak durmuştu izliyordu ha.
Vallahi.
Kim abi?
Abi.
Artık şakal mıdır ne öyle bir şey.
Sansar.
Durmuş izliyordu. Mesela normalde araç görse kaçardı.
Sansar diyor.
Vallahi abi siz bak içerik üretiyorsunuz ama böyle ben bu toplara girmem yani. Çok sıkıntılı işler. Ha tamam belki etkileşim almak için, şey yapmak için falan yapıyor olabilirsiniz. Ama bu işin diğer boyutu var.
Kenan biz bu işin macera boyutundayız.
Ya bu macera böyle mi aranıyor ama?
Ya tamam da bizim işimiz cinlerle minlerle değil ki. Biz diyoruz ki hani terk edilmiş köylere gidelim. Ne için terk edilmiş?
Abi niye sen terk edilmiş anlat bu konuşulanda bu şehir önceden şu imparatorluğa aitti, şimdi buna ait gibi bir şey demedin.
Kenan amaç. Ama şimdi ben telefonu ayağımın yanına koysana.
Her söylediğinde yok böyle korkunç ürpertin mi öyle şeyler söylüyorsun.
Korkunç ürpertici şeyler söylemiyoruz kardeşim. Biz gördüğümüz şeyleri söylüyoruz. Bak geçenlerde mesela Lübbe'ye gittik.
E işte sen görmediğin şeyler anlatıyorsun.
Hayır Lübbe'ye gittik.
Sen ben hiçbir şey görmedim ama ne oluyor?
Hayır bir dinle bizi. Bak geçenlerde Lübbe'ye gittik abi.
Lübbey'de gördük abi. Lübbey'de gördük abi.
Tamam mı? Yani Lübbe'de çok bariz. Hani direkt sana kendini böyle şey olarak göstermezler ama hani dolaylı olarak gösterirler sana.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Lübbey'de iki kişiyle konuştuk Kenan. Lübbey'de konuştuğumuz iki kişi onlarla yaşıyor.
Yani olabilir.
Ve biz mesela diğer insanlar gibi mesela girip onları yakmaya çalışmıyoruz.
Sana şu an basit bir şey söyleyeceğim.
Bunlar melek melek.
Basit bir şey söyleyeceğim sana.
Bunlar kötü kötü değil yani.
Bak basit bir şey söyleyeceğim sana. Köye, ilçe merkeze 30 kilometre uzaktasın.